Bak ayıcık Bombo, sirktesin. Hem de gerçek bir sirkte. Robot Rivet halter kaldırıyor. Bella jonglörlük yapıyor. Penguen Frozo da palyaço olmuş. <laughs> Çok komik olmuş. Aa, spotlar senin üzerinde. Bir şey yap Bombo. Üzülme. Henüz hazır değildin. Önce neye yeteneğin olduğunu bulmalıyız. Sonrası kolay ayıcık Bombo. Oo, aslan terbiyecisi mi oldun? Oo, ne güçlü bir kükremeydi öyle. Bu iş sana pek uygun olmayabilir Bombo. Ama bu da senin herkesten gizlenmeni gerektirmez. Böylesi daha iyi. Şimdi iyi yapabildiğin bir şey bulmalıyız. Onu bulursak gerisi kolay zaten. <laughs> Bilemiyorum ayıcık Bombo. Ama bence çok zor. Daha kolay bir şey bulamaz mısın? Bombo, neredesin? O direğe yapışmış, ne yapıyorsun? Yo, hayır. Pes etmeyeceksin değil mi ayıcık? Burada yapabileceğin bir sürü şey var. Ciddi ciddi vaz mı geçiyorsun yani? Aa, çok yazık oldu. <gasps> Bella dengesini kaybetti, düşmek üzere. Olamaz. Onu kim kurtaracak şimdi? Bombo!
Zavallı Bella ne kadar korkmuş. Ah? Oh! İp fena sallanıyor Bombo, dikkat et. Bombo yavaş. Dikkatli ol. Evet. Başardın ayıcık Bombo. Demek sen arkadaşlarını kurtarma konusunda yetenekliymişsin. Bak, senin de iyi olduğun bir şey varmış, biliyordum.